Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Sizlere kalem kutumda ne var ve çekeceğiz.
çantamda ne var?
Evet, şimdi bakalım Işıl'ın bu okul çantası. Böyle Işıl'a söylemeden hemen pat diye aldık getirdik. Hem Işıl ne kadar düzenli bir kontrol etmiş olalım. Hem de içinde neler çıkacak acaba? Garip şeyler çıkacak mı? Okula oyuncak götürüyor mu acaba? Götürüyor musun? Onu götürüyor mu? Her zaman mı?
Dördüncü sınıf olduk ama şu tavşandan vazgeçemedik.
Aa, bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz bizim maymunlarımızın isimlerini sormuşsunuz galiba. Onları söyleyelim biz size. Çantamızdaki maymunumuzun ismi...
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Kız bunun nerede?
Şurada yazıyor.
Ha, bu gördüğünüz maymuncuğumuz Silas. Görebiliyor musunuz? <laughs>
Size, Silas diye yazılıyor.
Aynen, belki de yanlış okumuşumdur ama bilemiyorum. <laughs> Bir de diğer maymuncuğumuzu bulalım hemen ve kalem kutumda ne var çekmeye başlayalım en azından. Ee, kalem kutumuzdaki maymuncuğumuz da Lopke.
Lop.
Gidecek zaten tam lop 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 yemelik. <laughs> Şimdi bakalım Işıl'ın kalem kutusunda neler çıkacak?
Bir lop.
Bizi neler bekliyor?
Kaç tane bölmesi var onun öyle ya?
Harbiden ya. Fosforlu kalemi, tükenmez kalemi. Faber-Castell kullanıyorsun kalem tıraşın kaliteli. Ve böyle ilginç bir silgisi var. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hoşuma gitti ama beğendim. Sonra Faber-Castell'in güzel kalemlerinden.
Hangi silgi Aslı?
Şu patatesli mi ne bir şey nereye gitti?
Aa, kaç tane silgisi var onun? Sen onu mu gördün sadece?
Evet.
Şey de var, değişik. Ha, o da silgi.
Bu da bu da başka bir silgisi. Jilet gibi çıkıyor böyle.
Jilet var.
<laughs> Tövbe. Dur tamam bakacağız.
Jilet de mi var ayrıca?
Jilet mi taşıyorsun sen?
Vardı ama nerede şu an?
Yapıştırıcısı.
Hayır, o jilet değil de yani.
Yapıştır. Tamam dur dinleyeceğim.
Ya.
Bekle.
Nerede oldum bulalım.
Ucu. Al sen göster biraz da. Bu neyin? Yumurtlayan kalem.
Dolma kalem. Yumurta işte, dolma değil mi?
Dolma değil, dolma değil. Bu uçlu. Dur bekle. Şuraları kapatalım çünkü devrilecek ışık. Sonra diye orta kısmını gösterelim değil mi? Orta bölmesi de şöyle arkadaşlar. Bakalım neler var. Güzel bir kalemi var. Sonra böyle bir başlık kalemi var.
Ben de. Onlardan daha var, onları gösterelim.
Ne çok şeyim var Işıl ya.
Başlık kalemlerinin hepsini almışsın. Benimkiler de bunlardan birkaçı. Benimkileri de almış.
Nasıl seninkiler almış?
Farkındaysan bunların renklerinden birkaçını ben iki tanesini ben seçtim. İki tanesini o.
Arkadaşlar, arkadaşlar jilet.
Öyle mi Işıl? Ha, jilet gibi o da silgi.
Bu da onun uçları mı başka?
Ona mı jilet diyordun sen? Işıl bir şey diyeceğim.
Aha, bunlar işte.
Ablamın mı gerçekten o kalemler?
Şu benim.
<laughs> Yaramazcık. <laughs> Bak biliyormuş bir de Aslı.
Bir de bu benim.
Hayır, mavi benim abla.
Mavi benim.
Ya baba.
Hatta mor da benim. Sen sadece pembe aldın, hatırladım.
Mor. Hayır ya baba, yalan söylüyor mavi
Ben bilmiyorum ki. Ben...
Yemin ediyorum o sadece pembe aldı.
benim. Ya mavi benim, yemin ediyorum mavi benim.
Sadece pembe aldı. Sadece pembe aldı.
Baba yemin ediyorum.
Çok şey alıyorum, ben sadece pembe aldım dedi.
Şş, tamam tamam. Bir dakika bir dakika.
Baba yemin ederim mavi benim.
Videoyu tamam. Sonra anla. Önce koysak hepsini.
Mavi benim
Bir dakika.
Tamam koyuyoruz.
ya.
İçine koysak ondan sonra.
Böyle bir tane de değişik bir yaratıklı silgi şeyi var, kalemi. Tut.
Bakın kızlar, videonun ismini ne koyacağım biliyor musunuz?
Işıl'dan aldım.
Çantamda ne var, kalem kutumda ne var derken kavga çıktı.
Neden kavga çıktı? Ha, neden kavga çıktı?
Ha, bir tane daha değişik böyle silgisi varmış. Dondurmalı. Ve kalem kutusu bitmedi tabii ki de arkadaşlar. Işıl da kalem kutu biter mi?
Tabii.
Şöyle yapalım. Bir kalem kutusu daha var.
Ama bak bu lüks olayı değil Aslı. Öğretmeni iki tane kalem kutu şart koşmuş biliyor musun? Öğretmeni değil yani sadece. Okulun ihtiyaç listesinde var bu.
Ha, tamam.
Birisinde böyle boyalar moyalar falan, diğerinde normal kalemler.
Böyle içinde böyle bakalım neler var. Makası.
Saç kesmek için mi Işıl o?
Fosforlu kalemi.
Işıl saç kesmek için mi o makas? Ben on...
Arkadaşların saçını mı kesecek? Dur bunların birkaç tanesini tut bakayım.
Ne fıs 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 yapıyor? Bir şey diyor.
Bir şey gösterme diyor da.
Neyi gösterme diyor.
Bir başka fosforlu kalemler.
Ne varmış? Şimdi ben de merak ettim, bir şeyi gösterme diyor.
Başka bir şey yok ki. Tahta kalemi var.
Aa, şimdi ben geleceğim ama. Neyi göstermesin Işıl?
Ya bir şey yok. Bunlar da böyle şey kalemler.
Baktım fıs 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 yapıyor.
Siyah zemine yazabileceğin kalemlerden değil mi? Şöyleydi bunlar.
Hı hı, onun özel defteri var. Şimdi gösteririz birazdan.
Aynen.
Ya hepsi mi siyah yazıyor sadece?
Aha.
Allah Allah.
Siyah simli yazıyorlar bunlar.
Tamam almıştık öyle bir şey ama ben bütün kalemlerin hepsini o şey yazdığını bilmiyorum.
Bir silgisi daha var. Maşallah kıza silgi bitmiyor. Gerçekten her yere silgi olmuş zaten.
Bir kalem tıraş gördünüz mü? Ben hatırlamıyorum.
Ya bir şey değil mi? Gördük. Kalem kutu çok güzel ha bu.
Ha, gördünüz mü? O süper bir kalem kutu ya.
Vermem. <laughs>
İstemiyorum zaten. Bir de böyle boya kalemleri var.
Bu arada arkadaşlar sizin abla kardeşlerde veya abi kardeşlerde böyle şeyler oluyor mu?
Dur.
Mesela bazen Aslı Işıl'dan alıyor, bazen Işıl Aslı'dan alıyor.
Cetvelleri. Ha, tabii ki de her kardeş şey yapar.
Böyle beğendiği şeyleri. Sonra kavga çıkıyor tabii.
Bir tane bir şey göstereyim.
Bunun adı neydi ya?
Pergel yuh.
Pergel.
Arkadaşlar e, şöyle açıyorsunuz.
O ne?
Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. E, dudak yumuşatmak için şuraya elini sürüp dudağını sürüyorsunuz.
Aa evet.
Ha, lip balm.
Evet o da okulda
Koklayabilir miyim?
Çok güzel kokuyor.
kullanılabilecek bir şey mi peki? Aslı okulda kullanılıyor mu?
Ay çok güzel kokuyor. E, bu dudakları çatlamasın. Lip balmlar renklendirmek için değil.
Ha, özellikle kışın değil mi?
Aynen.
Kışın dudak çatlamaması için.
O yüzden onun hiç sıkıntısı yok.
Dondurma yemek ister misiniz? Dondurma taşıyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi çantamda ne var'a geçelim.
Evet devam et bakalım şimdi.
Kalem kutuları bitti çünkü hanımefendinin.
Ama kış yani.
Maşallah yani kalem kutu tek başına bir video olurmuş. <laughs>
<laughs> Evet, Işıl'ın o bahsettiği özel defteri böyle siyah şey, o renkli kalemlerle yazdığı silgi.
Şu ana kadar bir şey yazdın mı Işıl?
Şey, e, günlük mesela ne oldu falan onları.
Ha, günlüklerine yazıyorsun, siyaha yazıyorsun.
Günlük gibi kullanıyor demek. Işıl'ın ödev defteri. Bu bölmede başka bir şey yok.
Yani not alıyorum ödevlerimi.
Bu bölmeye bakalım.
Hmm, evet.
Yine bir değişik bir defter, tatlış.
Resim falan çiziyorum ben.
Hoşuma gitti.
Sil defter. <laughs> Anne ne sil o?
Sonra aa kitap okuyormuşum. <gasps> Bu benim ayracım. Bakın kocaman Aslı Güler yazıyor.
<laughs>
Çaldığına şey göstereyim, böyle kanıt göstereyim. Aslı Güler. Ve arkasına utanmadan Işıl Güler yazmış.
<laughs>
Hiç utanma yok mu sende?
<laughs> Ya Işıl ya. <laughs> Işıl bir dakika bir dakika. Hep ablanı şikayet edersin bana. Baba benim her şeyimi alıyor. Ama sen de alıyormuşsun şimdi ilk defa gördüm.
Çünkü o alıyor, ben de alırım, bana ne?
Öyle mi? Küçük hanım ödeşeceğiz.
Şuradaki filmi böyle aldığını söyleyebilir miyim?
Tamam neyse. <laughs>
Ben de çok şey yazdım, bekle sen.
Aynanı bile almıştı değil mi Işıl?
Hem de kırdı.
Benim ruj...
Kırdı.
Benim rujlarım...
Banyonun aynası aldı, öbür banyonun aynasını aldı, sonra <laughs> benim banyonun aynasını aldı.
Benim rujlarım kayboluyor. Benim rujlarım hem de...
Tamam tamam. Biz çantamda ne vara devam edelim.
Hem de M A C rujlarım kayboluyor. Solucandan buluyorum. Küçük solucan.
Allah aşkına Işıl, Işıl ruj mu kullanıyor?
Hayır, ben de alakası.
Evet. M A C rujlarımı çalmış bir kere gördüm.
Yine keseceğiz ya.
<laughs> M A C rujlarımı çalmış.
Işıl bir kere ruj kullanmaz, hadi ablası öyle bir şey olmaz.
Kullanıyor.
Hiç görmedim.
Sudeli bir kere, Sudeli beraber almışlardı bir kere.
Aa Sude sürmüştü ona. Kendi başına yapmıyor ki öyle şeyler.
Beyaz Diş diye bir kitap okuyormuş hanımefendi.
Bunu yapıyorum.
Tut.
Niye ben tutuyorum?
Oku. Oku. Şaka şaka.
Tamam, sen yap. Yok, ben okurum, gerek yok.
Bu ne defteri? İngilizce.
İngilizce.
My kibarca istemek.
Tamam tamam.
<laughs>
Aa Işıl İngilizcesi çok iyi. Göstersene babacığım, okusana bir.
Hayır.
Hadi oku.
<laughs>
Sorry not.
Tamam tamam hadi devam edin, devam edin.
Ne yazmış hiçbir şey anlamadım.
Devam edin, devam edin.
<laughs>
Düz yazıya yeni geçtim siz.
Artık düz yazıya geçtiler biliyor musun? El yazısı bitti.
Ha, boyalarımız bitmemiş arkadaşlar.
Ah.
Ay kafa attım çocuğa. <laughs> Boyalarımız bitmemiş.
O pastel ama değil mi?
Kafamı attım, boya attım.
Pastel boya kafa attı, pardon.
Başka?
Allah'ım bunu bana mı verse?
Hayır.
Çok güzel bir şey buldu.
İçtim artık.
<laughs> İçtim artık. Ben senin iğrenmem ablanım.
Neyse onu çok fazla göstermeyin şimdi, arkadaşlarınız bir yerlerden hatırlayacak yoksa.
<laughs> Suluğumuz var.
<laughs>
Yine böyle bir cetvelimiz var. Tam kafa kırmalık bakın. Kırıldı.
Ay.
<laughs> Yavaş vurdum be.
Yavaş Aslı, ağlayacak şimdi videoda.
Hadi sen de vur, ödeşelim.
Ay kenarıyla vuracaksın acısın diye. Orasıyla değil. <laughs> Tamam tamam neyse. <laughs>
Sen, sen dost musun düşman mısın? Pardon da. Ve temiz bir kızımız var. Islak mendil taşıyor. Reklama girmesin.
Bebek kokuyor.
Tersten tutalım. <laughs> Ve ücrada terk edilmiş bir kalem tıraş.
Evet o çok klasik. Ben küçükken de vardı o kalem taşları. <laughs> Diğer cici kalem taşlarını ne yaptın?
Türkçe kitabı. <laughs> Bu ne?
Evet kitapları güzelce gösterin bakalım. Biz de o kitaplardan işliyoruz diyen olacak mı?
Ben bilimleri.
Fen bilimleri birinci kitap. Bu ne? Ana deneme sınavı mı oldunuz siz?
Aa.
Ne bu? Ha, dergiymiş.
Bilmiyorum. Evet, ben ben, ben de bilmiyorum.
Şey sandım bir an, deneme sınavı oldunuz.
<laughs>
Dedim o çok aşağıymış deneme sınavları.
O ne?
Evet, ödevleri Işıl. Işıl! Ne buldum? Hadi oku.
Ne o?
Ten, twenty, thirty.
Ha İngilizce mi? <laughs> Tamam tamam koy onları, koy koy koy.
Burada okunuşu olduğu için.
Evet oraya öğretmenin dağıttığı ödevleri yapıyoruz, koyuyoruz değil mi babacığım?
Yanında okunuşu vardı. <laughs>
North America. Bir de son olarak resim defteri. Işıl hiç resim yapmış mı acaba?
Çantamı mahvetti. Şık şık.
O zaman Işıl'ın yaptığı resmi gösteriyorum.
Resim e, bu hafta oldu mu Işıl'cığım?
Du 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 dum.
Işıl bir de bakar mısın Işıl'cığım? Bunu mu yaptın?
<laughs> Yarım kaldı.
<laughs> Ya,
İkincisi ve du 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 du.
Niye saklanıyor? <laughs> Niye saklanıyorsun? Gayet güzel işte.
Dünyanın en mükemmel resmi. <laughs> Adeta bir Picasso.
Onu internetten çıkarttırmayla satalım mı inşallah?
Işıl yaptı yalan olur bence.
<laughs> Işıl'ın pembe dünyası yazalım oraya. <laughs>
<laughs>
Evet, başka bir şey kaldı mı ablası?
Dıt dıt dıt. Çok hoşuma gitti bu resim ya. Ben o zaman ara ara bütün sahnede don çıkarırım.
Başka bir şey kaldı mı ablası?
Hayır. Bitti.
Ya, her şeye baktınız mı? Her yere.
Her şeye bak.
Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar, gördünüz mü Işıl'ın çantasından ne? Arkadaşlar Işıl'ın tabi bu arada okulda derste işlediği kitapların büyük bir kısmı o, e, sınıfındaki dolabında. O yüzden sadece burada iki tanesini falan gösterebildiler.
Evet, ağırlık olmasın diye. Ağırlık olmasın diye o genelde eve yollamıyorlar. Sadece ödevlerini alıyor.
Evet. Sadece ödev hangi kitaplarda varsa onları eve getiriyor Işıl.
Bazılarını da yanlışlıkla dedi.
Evet, bu arada tabi sınıfımızda herkesin kendine ait dolabı var bizim, değil mi Işıl?
Kaldığın yer çıktı. Dur buluruz şimdi bak. Burası. Doğru mu? Efsane bulmadım mı? Evet arkadaşlar, videomuzun kapanışını yapalım o zaman.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Yeni videolarımızda görüşmek üzere.
Maymun da yapıyor. Bye bye.
Videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz ücretsiz abone olmak için abone ol tuşuna basmanız yeterli. Ayrıca yeni videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan herkesten önce haberdar olmak ve bize güzel yorumlar yazmak için aşağıdaki küçük zile tıklayarak bildirimleri açabilir. Karşınızda gördüğünüz önerilen videolarımızı izleyebilmek için resmin üstüne tıklayabilirsiniz. Cemil Abi ve Aslı ve Ömer kanalına da abone olursanız seviniriz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.